La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ne bir gücümüz var, ne bir takatimiz var, ne bir enerjimiz var. Gözümüzü açıp kapatacak kadar bile kendi enerjimizi kendimiz oluşturabilmiş değiliz. Hepsini Allah'tan sağlıyoruz. Bilgimiz de öyle. Melekler ne dediler Allah Azze ve Celle'ye? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Allah'ım, Rabbimiz, sen her türlü kusurdan, eksiklikten, yetersizlikten münezzehsin. Yetersizlikler bize ait, bilememek. İşte bize sordun, bilemedik. Çünkü biz senin bildirdiklerin kadar bilebildik. Bildirmediklerini bilemeyiz. Ne varsa bizde hepsi senin öğrettiklerin. La ilme lena illa ma allamtena. Bu kulluk düzeyi. Kazandıklarını da Allah'tan bilen, öğrendiklerini de Allah'tan bilen. Çünkü ondan öğreniyor. Başta kendisinin hiçbir şeyi yoktu. Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemune şey'en. Annesinin karnından çıktığı zamanı biliyor. Hiçbir şey bilmezdi. E Cenab-ı Hak kulak verdi, göz verdi, öğrenme araçlarını verdi ve bir şeyler öğrendik. Bilgi güçtür, çok önemli ve değerlidir. Her şeyi bilmek yegane ilahın, tek bir ilahın özelliğidir. Ona hastır. Her şeye gücü yetmek de öyledir. Bunlardan Allah Azze ve Celle naklen bize böyle bildiriyor ama aynı zamanda aklen de bunun böyle olduğunu değerlendirecek, değerlendirebilecek bize bir cevher vermiş. Akledebiliyoruz. Bunu tefekkür ediyor, düşünebiliyor, muhakeme ediyor, değerlendirip fil hakika öyledir sonucuna varabiliyoruz. Yani söz gelimi her şeye gücü yeten dediğimiz zaman niye iki tane olmasın ki diyemiyoruz. Niye? Akletmemiz buna mani çünkü. İki tane her şeye gücü yeten olursa bunlar karşı karşıya getirdiğimizde tanım gereği birinin diğerine gücü yetmesi lazım. Tanım gereği ötekinin de diğerine gücü yetmesi lazım. O zaman biri diğerine yenilecek veya öteki diğerine yenilecek. Yenilirse, gücü yetmezse tanımın dışına çıkar. O zaman o her şeye gücü yeten olmaz. Ya bu ya diğeri. Geriye elimizde tek bir tane kalır her şeye gücü yeten. Yenişemez, birbirleriyle denk kalırlarsa ikisinin de artık her şeye gücü yeten tanımı kaybolmuş olur. Çünkü buna yetmiyor, karşısındaki diğer ilaha yetmiyor. O bakımdan her şeye gücü yetmek, her şeyi bilmek, her şeye muktedir olmak, her şeyi duymak Her şeyi murakabe edip her şeyi izleyebilmek, bunlar Allah Azze ve Celle'ye her şeye şahit olmak. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. Hiçbir şeyin kendisini izlemekten, bilmekten, görmekten, hükmünü geçirmekten. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ, istisnasız, mani olmadığı yegane ilah tek olabilir. İkincisi bundan olmaz çünkü o zaman ilah diye bir şey ortada kalmaz. Demek ki çocukların bile bilebildiği, verdiğim bir örnektir. Sorarlar, baban her şeye gücü yeter, baban şöyle, baban böyle. Çocuk biraz büyüdü mü bunları bu sefer falanca amcayı da yener mi? Öteki amcayı da yener mi? E bir yerde tabii annesi yok, onu yenemez, o biraz çok kuvvetli. O zaman demek ki o amca daha güçlü, onun yenemediği var mı diye bu sefer sorar. Bitirecek çünkü kafasındaki o son teke gitmek istiyor. Her şeye gücü yeteni aslında arıyor. O Allah Azze ve Celle'dir. Hepimizi Allah yarattı ve hepimiz onun kahrı altında, gücü kudreti altında zayıf ve çaresiz kullarız. Bir tek onun her şeye gücü yeter, bir tek onun karşı duranı yoktur. Yani Allah azizdir, karşı duranı yoktur. Karşısındaki her şey onun yarattıkları çelimsiz, çaresiz kullardır. O bakımdan yer, gök, her taraf böyle olduğu için Allah Azze ve Celle siz orada bakayım ilahlar mı edindiniz kendinize? Nüşur sağlıyorlar mı? اَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنْشِرُونَ. Ya Rabbi nüşur falan sağladıkları yok. Bizim gibi ölüyorlar. Biz de ölüyoruz. Senin وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ dediğin hükmün altında نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ. Aranızda ölümü biz takdir ettik. Biz geçilecek, aşılacak, geride bırakılacak, hükmü mazi kılınacak, yerine başkalarının hüküm ikame edeceği. O Allah'ınki geride kaldı, şimdi biz artık kodları değiştirdik, sistemin kodlarını değiştirdik, maddeye hükmediyoruz. Yaşlanmayı kaldırdık, ölümü kaldırdık, sisteme artık yön veriyoruz ve kendimizi artık ölüm sarmalından çıkardık. Hayır, ölüyoruz ya Rabbi, teker teker sevdiklerimizle, genciyle, yaşlısıyla ve dünyada yerin zemininde kutsadığımız, yücelttiğimiz her ne varsa hiçbiri bize herhangi bir şey sağlayamıyor. Ölümümüze bile mani olamıyorlar. O kadar bir çaresizlik içerisindeyiz.
O bakımdan ilah milah onların hepsi insanların kendilerince uydurması, kendilerince verdikleri payeler, kimi malını, kimi mülkünü, kimi makamını, kimi sevdiğini, kimi eşini, kimi çocuklarını, kimi patronunu, kimi yöneticisini, kimi vesaireyi, hevasını, arzusunu ilah yerine koymuş, öyle şiddetli seviyor ki Allah'ın sevgisini baskılayacak şekilde endatlar edinmişler ve onlar bir şey buyururlarsa Allah'ın buyruğundan üste tutmaya başlamışlar onları. İşte kulun yok yere ilah edinmesi böyle. Kulun hiç yere temelsiz bir şekilde ilah edinmesi böyle. Cenab-ı Hak bizim akletmemize seslendi. Nuşur sağlayabiliyorlar mı? Yok. Ölümün Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği süreçte sizin açınızdan nasıl işler olduğunu görün. O ilah yerine koyduklarınız açısından da nasıl takdirimizin onlar açısından da işlediğini görün. Sistemi var eden ve sistemi yöneten yüce kudretin, her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten kudretinin hiçbir istisna ile bile delinmediğini görün. Nefes alırken bile sağladığınız enerjinizi biz veriyoruz. İçtiğiniz suyunuzu biz indiriyoruz. Sonra Cenab-ı Hak bu yekpare bütün alemin, bütün kuvvetin hepsinin kendi elinde ona ait olduğu gerçeğinden hareketle, ki bize bunu bu ayette öğretti, yani yirmi birde, bu soru ile bize bizim zihnimizi taşıdığı yer bu. Cenab-ı Hak'tan gayrı bir ilah yok ki, yerde de yok, gökte de yok. Biz bu soruya nasıl cevap verelim? Nüşur sağlayan var mı? Yok. Kendileri kendi hayatlarını koruyamıyorlar. Hangi nüşuru sağlayacaklar? Dediğimiz çaresizliğimizin olduğu yerde Allah Azze ve Celle bize kendisinden gayrı bir ilah olamayacağı gerçeğini doğrudan yüzümüze söyledi.